Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz bu araba yapımı birazcık kolay ve gördüğünüz gibi çok uğraştım bunu yapmaya. Ve bunu da yapmak için size yapımını anlatacağım. Şimdi ilk önce böyle, böyle merdiven yapmış gibi ikili parçayla birleştiriyorsunuz. Ve bunu da nasıl yapacağınızı anlamışsınızdır. Zaten bunları da ikili ikili bu noktalardan bulup bu turuncu ve kırmızılıyı yapacaksınız. Daha sonra bunları yapacaksınız. Ve elinizde bu Lego'da adam yoksa adamı da koymayabilirsiniz. Fark etmez. Bir de bunu da koyun. Bunu da yapabilirsiniz, arkasındaki mor şeyi. Bunu da yapması çok kolay. Bunu uzun ve burada dörtleri birleştiriyorsunuz. Uz ve pervanesini de yapıyorsunuz. Uz ve arabanın altındaki yerinde uzun beşlilerden yapmanız gerekli. Uzun yedililerden yapacaksınız.